Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber gece üçte uyurken kendimi video kaydına alacağım. Daha önce biliyorsunuz bu konuyla ilgili videolar yapmıştım arkadaşlar. Uyurken kendimi videoya çekmiştim. Yani bir köşeye kamerayı koyup ben burada mışıl mışıl uyurken video kaydına almıştım. Ve o videolarda ne olduğunu zaten hatırlıyorsunuzdur. İzlemediyseniz de mutlaka gidin kanaldan izleyin. Ne oluyor? Kapıya bakın. Arkadaşlar. Bundan sonra bu uyku videolarında seri yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sizlerin beğenilerine, yorumlarına göre. Bu eve taşındığımdan beri geceleri uyurken gerçekten bazen çok değişik seslerle birdenbire uyanıyorum arkadaşlar. Ve eve baktığımda da herhangi bir şey göremiyorum ama evde ben uyurken geceleri bir şeyler olduğundan kesinlikle eminim. Ve bugün de sizlerle beraber kanalımızda bir klasik olan gece üç challenge yapacağız. Ve uyurken kendimi videoya alacağım. Bakalım ne olacak, cidden ben de çok merak ediyorum. Bakın pijamalarımı bile giydim, size şöyle göstereyim. Bakın şöyle gösteriyorum, pijamalarımı da giydim arkadaşlar. Sizden bu videoya on bin like bekliyorum. O S F C ailesi alt taraftan mutlaka her izleyen videoya like atmayı unutmasın. Bu videoya on bin like gelirse bu deneyi, uyku deneyini mezarlıkta yapacağım. Bildiğiniz battaniyemi, yastığımı, neyim varsa alacağım ve mezarlıkta uyuyacağım. Video kaydına da alarak tabii ki. O yüzden like'larınızı bekliyorum. Ve kanalıma ilgili mutlaka abone olun. Bilmeyen için ailemizi büyütelim. Her izleyen mutlaka abone olsun. Eğer abone değilseniz bildirimleri de açın ki ben yeni video attığımda size bildirim gelsin. Her neyse şimdi videomuza geçelim dostlar. Işığı söndürdüm arkadaşlar. Kamerayı da böyle biraz uzağa koydum ve elimde bu şekilde bir e, gece lambası var arkadaşlar. Hoparlör gece lambası. Bunu da başucuma koyacağım. Biraz hani ışık da olsun ki beni görebilin arkadaşlar. Bakın şuraya koyuyorum bunu da ve şimdi arkadaşlar artık yatağa geçiyorum ve uyuyacağım. Hatta size saati de göstereyim, bakın. Görüyor musunuz? Şimdi ben bütün gece kayıt devam edecek. Siz bir şey olursa göreceksiniz zaten. Ben artık ah, yatıyorum arkadaşlar. Hava da sıcak ama.
Sırtım çok kötü arkadaşlar. Sırtım çok kötü. Galiba düştüm. Bakın. Uyandığımda salonda yatıyordum arkadaşlar. Daha kayıtları ben de izlemedim. Ama galiba ben uyurken geceleri beni ele geçiriyorlar. İçime paranormal varlıklar giriyor. Çünkü arkadaşlar uyandığımda yatağımda değildim arkadaşlar. Salondaydım. Hatta bakın şunu da göstermek istiyorum. Ouija tahtası var, görüyor musunuz? Ouija tahtası. Abi Ouija tahtası yanımdaydı. Ben de burada yatıyordum. Ouija tahtası ne alaka? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Ama şundan emin oldum. Geceleri ben uyurken beni ele geçirebiliyorlar arkadaşlar. Bunu da görmüş olduk.
Uf, ne geceydi arkadaşlar gerçekten. Yine böyle bir uyurken kendimi kaydetme videosu istiyor musunuz? Böyle gece üç challenge videosu istiyor musunuz? Mutlaka mutlaka yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Daha farklı yaratıcı video içerikleriniz varsa bu uyku deneyi ile alakalı onları da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada videoyu yavaştan bitiriyorum. Gerçekten inanılmaz bir gece oldu arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomun sonuna gelmem arkadaşlar, mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Son daha yok. Kendinize bakın. Görüşürüz ailem.